Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu hacamat yaptırmak için en uygun saatler hangileridir? Hacamat güneş doğduktan hemen sonra yapılabildiği gibi öğlen kerahat vaktine kadar da yapılabilir. Bu mümkün olmazsa öğlen ve ikindi arası yapılması da uygundur. Saat olarak en ideal zaman ise güneşin doğuşundan sonraki ikinci ve üçüncü saatlerdir. Daha sonraki vakitlerde de hacamat yapılabilir. Bazı sahabe efendilerimizin gece hacamat yaptırdıkları rivayet edilmektedir. Hacamatta önemli olan vücudun dinlenmiş olmasıdır. Ayrıca önemli bir nokta daha vardır. Hicri takvime göre günler bir önceki günün akşam ezanıyla başlayıp o gün akşamında biter. Bu nedenle hacamat uygulaması bir önceki günün akşamından başlayıp o günün akşam vaktine kadar devam eder. Konuyu örneklendirecek olursak, yani Perşembe günü hacamat yaptırmayı düşünen kişi, çarşamba gününün akşam ezanından sonra hacamat yaptırmaya başlayabilir. Perşembe gününün akşam vaktine kadar hacamat vakti devam eder. Perşembe günü akşamdan sonra hacamat yaptırmaması gerekir. Yani hacamat vakti bir önceki günün akşam ezanıyla başlayıp o günün akşam ezanıyla sona erer. Hepinize güzel ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.